Don't you know, don't you know? Every girl is capable of murder. If you hurt her, watch out.
Merhaba izleyiciler, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Skywars oynuyoruz bugün sizlerle birlikte. Bu arada arkadaşlar konuma direkt başlayacağım. Hiç beklemeyeceğim yani. Kazanmak istiyorum beyler. Aha. Ne çektiğimi bir Allah bilir, bir de ben bilirim. Kaçtır kaçtır video çıkmıyor, kaçtır. Abi hastayım. beş altı gündür hastayım, yatalak gibiyim, yemin ediyorum. Hastayım ama hani o yüzden video gelmedi bu arada beyler, hani keyfimden atmıyor değilim ben, hastaydım, yatıyordum, o yüzden video atamıyordum. Aa, bu arada şunları topladıktan sonra konuma başlayacağım ya. Kimse gelmesin bak. Bu oyunu ben kazanacağım abi ya. Bu oyunu benim kazanmam lazım şu an. Arkadan biri lütfen kartopu atmasın. Lütfen. Şu chest'i de aldıktan sonra konuma başlayacağım artık. Evet beyler, bugünkü konumuz ekipmanlarım. Bugün sizlere ekipmanlarımı tanıtacağım. Abi partikülleri kapadığım için adama ok atamıyorum. Açamam da. Aha öldürdük. Bunu da kesersek video çıkacak ve video sonunda video konuma başlarım. Bu arada ben konuma başlayayım video çıkmadan. Ee, bu arada inşallah çıkar. Çıkmadan değil. Arkadaşlar ekipmanlarım, e, kulaklıklı mikrofonum var benim. E, modeli yanılmıyorsam Kyber olması lazım. Kyber an an kaç an dört dört bin iki yüz beş Kyber an dört bin iki yüz beş. Ondan sonra e, mouse'um o da Kyber an yedi yüz yirmi dört. Monitörüm arkadaşlar Sony'nin dijital monitörü. Bilgisayarımda e, şey olması lazım. Şimdi bakamam ama bakmam lazım. Bir dakika bekleyin beyler. Geliyorum. Evet, e, bilgisayarın modeli de kasanın modeli yani. Crea Intel Pentium ama kaç olduğunu bilmem Intel Pentium'un. Adam kartı patlasın. E, şimdi hemen özel, e, bir ekipmanlarımı tanıttım. Bu arada beyler o kadar iyi ekipmanlarım yok yani, video çekecek kadar ekipmanlarım var. Oyun çıktı. Artık yeter ya. Çıkmasaydı var ya söverdim. Neyse beyler, videoyu uzatmayalım. Ekipmanlarımdan bahsettim bu, bugün sizlere. Tam gaz videolar devam edecek. Hastalığım iyileşecek yani, e, iyileşeceğim. Bir iki güne iyileşirim. Ama hastayken de video atacağım kanala. Görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.